Bu akşam onları tanıştıracağım. Cümleten iyi akşamlar.
Her şey düzelecek demedim.
Her şey asıl şimdi başlıyor olmasın da.
Evlenmek kolay bir şey ama yürür mü?
Evlenseler de anlaşamazlar diye düşünüyorum.
Anlaşamazlar ki ileride.
Kültürlerine rağmen birlikte bir şeyler paylaşabileceklerine, bir hayat kurabileceklerine inanıyorlar. Bu sebeple evlenmeleri için herhangi bir sakınca bence yoktur.
İki farklı kültürün karışması da güzel bir şey değil mi? Yeni bir kültür doğar.
Tabii ki de evlenebilir. Önemli olan kişilerin birbirine olan karşılıklı saygı ve sevgisi.
Birbirlerine kültürlerini tanıtıp daha güzel bir aile olabilirler.
İki kişi seviyorsa ve ailelerini umursamayacaksa sıkıntı olan bir şey değil.
İnsanların enerjisi uyum sağladığı sürece bence hiçbir engel yoktur yani.
E, tabii ki kültür de etkili olur bu konuda çünkü insanlar belli bir kültürün içinde büyüdüğünde karakterleri bu konuda şekilleniyor.
Evlenebilirler de ama aileler arasında tabii sorun olabilir.
Tabii ki evlenir, niye evlenmesin? Önemli olan birbirlerini olduğu gibi kabul etmek.
Evlenebilir ama sabır ve anlayış çok önemli.
Evlenebilir ama belli bir süre adaptasyon sorunu yaşayabilirler.
Evlenebilir, sorun değil.
İki farklı kültürden insanlar bence evlenebilir. Biraz zorlanabilirler ama mümkün olabilir.
Bence evlenebilir. Bu konuda hiçbir engel yok. Bu çiftlere kalmış bir durumdur sadece.
Bizdeki yanlış algı şudur. İnsanlar sürekli birbirlerini değiştirmeye çalışıyor. Herkes olanı kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Önemli olan insanları olduğu gibi kabullenmektir.
Kıvılcım Hanım.
Hanım ne demek? Anne diyeceksin.
Ee, bizde bu tarz hitapların bir önemi yoktur.
Artık siz biz diye bir şey yok. Aile olduk, öyle değil mi?
Aile önemli çünkü o insanı büyüten ve bir yerde bağlı olan yerdir.
Aile çok önemli.
Ailenin rolü önemli.
Ailelerin partnerler konusundaki fikirleri bence çok da önemli.
Ev kapandıktan sonra iki kişi bir arada kalıyor. O yüzden çok bir önemi yok diye düşünüyorum.
Ailenin görüşlerini de almak tabii bu konuda önemli ama sonuç olarak sevdiğin kişiyle beraber olmayı istersin.
Çok fazla önemli bence.
Önceki şeylere bakarsan bayağı önemli. Onlar karar veriyor. Ama şu an gençlerin pek aileyi dinleyeceklerini zannetmiyorum.
Aileler anlaşamadığı zaman aslında iki tarafa da yansıyor bu. Huzursuzluklar çıkıyor çünkü o onu kabul etmiyor, onu kabul etmiyor.
Bence çok önemli. Hatta benim annem her zaman şöyle der. Bir evlilikte asla iki kişi evlenmez, aileler de evlenir.
Evlilikte bence aileler evlilik birliğini kurana kadar önemlidir. Bu evlilik birliği kurulduktan sonra ailelerin bence hiçbir önemi yok, eşlerin önemidir.
Son derece önemlidir aileler. Çünkü insanlar birbirleriyle evlenirken aileler de iç içe geçiyor. Sürekli ailelerin de birbirleriyle iletişimi oluyor.
Aile çok önemlidir. Aslında bir noktadan sonra kişiler değil aileler evleniyor. Ama buradaki kritik konu her iki tarafın hani önceliği her zaman kendi ilişkilerine verebilmesi. Her iki tarafın ailelerinin o ilişkinin içine çok fazla girmemesi.